Sektör dosyasından merhaba. Sektör dosyasında bugün Obama'nın ardından diyeceğiz. Obama geldi, gitti, Sultanahmet Camii'ni gezdi, kediyi sevdi, gençlerle bir araya geldi. Türkiye adına güzel fotoğraflar verdi. Gerçekten mesajlar da önemliydi. Peki ne elde ettik diyeceğiz. Günler bunu gösterecek ama sonuç itibariyle ekonomi anlamında bakacağız. Çünkü nitelikli sanayi bölgeleri gibi yıllardır istediğimiz bir nokta var. Buna dair gelişmeler var mı diyeceğiz. Hemen Obama'nın ziyareti öncesinde bununla ilgili lobi faaliyetlerini sürdüren, görüşmelerde bulunan bir isimle konuşacağız bu konuyu. Evet, Umut Oran'la konuşacağız. Top Tekstil ve Hazır Giyim Sektör Meclis Başkanı Umut Oran bugün stüdyo konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten önemli bir konu. Gerçekten başlıklar önemliydi. Obama'nın mesajları, ayrıntıları güzeldi, iyiydi. Türkiye'nin bir kere hiçbir şey demeyin. Türkiye'nin tanıtımı adına çok önemliydi. Ama sonrasında biz ne elde ettik, ne elde edeceğiz? Ona bir ayrıntılarıyla sizle birlikte bakmak istiyorum. Ama isterseniz bir piyasanın da fotoğrafına bakalım.
Tabii.
Hızlı bir şekilde ilk seans nasıl uğurlanmış, ilk seans saatleri nasıl değerlendirilmiş yatırımcılar tarafından, ardından ayrıntılara bakalım. Saatler 12.36'yı gösterirken ulusal döviz endeksi 26.531 puanda 154 puanlık bir artış yaşadı. Binde 58'lik bir artış yaşadı diyoruz. İşlem hacmi 691 milyon liraya aştı. Amerikan doları dediğimizde dün 1.61'lere atmıştı. Bugün 1.60-60'lardan çıkıyor karşımıza serbest piyasada Amerikan doları. Euro dediğimizde 2.12.50 liraya gevşediğini söyleyebilirim. Parite 1.32-19'larda şekilleniyor Euro aleyhine. Altında sınırı da olsa yükselişler var, petrolde ise düşüşün devamı geliyor. Avrupa borsaları dediğimizde rengin hakim olan rengin kırmızı olduğunu söyleyebiliriz. Satıcılı seyir Avrupa'yı sarmış durumda diyoruz ve ardından faizlere baktığımızda içeriye hızla döndüğümüzde 13.28'leri görüyoruz. Obama'nın ziyaretinin ardından ekonomik kazanım bekleyelim mi beklemeyelim mi? Böyle bir ayrım çıktı karşımıza aslında. Biz ne istedik o da ayrı bir konu. Çokça tartışıldı, çok ayrıntılara bakıldı. Biz bugün ekonomik kazanımlar boyutuna da bakacağız. Özellikle nitelikli sanayi bölgeleri dedik ve tekrar Umut Oran'a dönüyorum. Bu anlamda siz daha öncesinde lobi faaliyetlerini Kasım ayında itibaren, daha doğrusu yıllardır biz bunu isteriz aslında. Bunu evveliyatı, geçmişi 1999'lara dayanıyor nitelikli sanayi bölgeleri adına. Ama bir türlü tekstil dediğimizde işte o kritik konuda Amerika'da çok sert lobilerin döndüğü konuda bir şey elde edememiştik. İçi boş bir paket gibi siz de söylemiştiniz, adlandırmıştınız.
Evet.
Bugün itibariyle Obama geldi, dediğim gibi çok güzel mesajlar verdi, bizi mutlu etti, gitti. Bunun ardından nitelikli sanayi bölgeleri adına da bir mutlu olma hali yaşanacak mı? Böyle bir umudunuz var mı?
Vallahi tabii bu bize bağlı. Yani sonuç itibariyle Başkan Obama'nın Türkiye'ye gelmesi Dünyaya da önemli bir mesajdı. Belki işte ikinci ziyaret etmiş ülke olması, Türkiye'yi seçmesi ve hakikaten önemli mesajlar verdi. Türkiye'ye de önemli bir yer verdi esasında. Bu mesajların içerisinde Türkiye'ye de çok önemli bir yer vermiş oldu buraya gelişi ve burada verdiği mesajlarda. Burada şuna bakmamız lazım. Yani bir isim de konuldu. Model ortaklık veya örnek ortaklık. Yani bu yeni bir kavram ve bundan sonra Amerika ve Türkiye arasındaki ilişkiler bu ortaklık çerçevesinde ilerleyecek. Bu model ortaklık.
Ne anlama geliyor sizce? Nasıl altı doldurulacak?
Tabii bunun altının içinin iyi doldurulması lazım. Esasında çok boyutu var bunun. Çok boyutlu bir ortaklık. Baktığınız zaman askeri boyutu var. Baktığınız zaman ekonomik boyutu var. Bir başka boyutu sosyal boyut var. Bir başka boyutu coğrafi boyutu var. Bir başka boyutu uluslararası boyutu var. Yani Amerika ile Türkiye'nin hem bir Hristiyan ve Müslüman ülke olması, Batı ve Doğu sentezleri, böyle bir baktığınız zaman bölgedeki hassasiyetler, özellikle Orta Doğu'dan yaşanan hassasiyetler, bu model ortaklığın içerisinin iyi doldurulması lazım. Burada tabii karşı tarafın bu konuda neler beklediğini de bilmek çok önemli. Yani Amerika bu biraz evvel saydığımız belki 5-6 boyutlu model ortaklıktan kendi adına neler bekliyor? Bu çok önemli. Bunu bilmemiz lazım, bunu anlamamız lazım veya bunu algılamamız lazım. Ama en önemlisi bizim bundan ne beklendiğimiz önemli. Yani buradan hükümet böyle bir model ortaklıktan ne bekliyor? Ben açıkçası bu son 10 gündür, 15 gündür yabancı basın mensuplarıyla da görüşüyorum. İşte Washington Post'ta görüştüm, başka The Economist'te görüştüm. Yani onlar da araştırıyorlar. Türkiye'nin, Türk halkının, iş dünyasının, siyasetçilerin algısını ölçmeye çalışıyorlar. Ne değişti? Yani Başkan Bush ve Başkan Obama arasındaki farkı algılamaya, ölçmeye çalışıyorlar. Tabii onların baktığınız zaman onların kendileri açısından bir hedefleri var, bir planları var, bir stratejileri var. Benim genel olarak gördüğüm bizim Türkiye olarak, hükümet olarak çok iyi hazırlanmadığımız bir ziyaret oldu. Yani bir görüşme oldu. Bununla ilgili, bu model ortaklıkla ilgili bizim öngörülerimizin olması lazımdı. Mesela biraz evvel sizin de ifade ettiğiniz nitelikli sanayi bölgesi. Bunun ekonomik boyutu var, doğru. Askeri boyutu var, doğru. Yani güvenlik açısından Irak'la Türkiye arasındaki PKK, sosyal bir boyutu var. Göçün engellenmesi, kalkınma, coğrafi boyutu var. Bu coğrafyada istikrarın sağlanması, demokratikleşmenin sağlanması. Yani baktığınız zaman işte ekonomik boyutu var. Dış ticaretimizde almış başını gidiyor. Ters bir Yani ters bir orantı gidiyor. 8 milyar dolar açık veriyoruz 2008 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne. 12 milyar dolar ithalat yapıyoruz. 4 milyar dolar ihracat yapıyoruz. Mesela
Özellikle son 5 yılda ithalatta ciddi bir patlama yaşanıyor.
evet. İşte bunlarla ilgili Türk hükümetinin, yani burada esasında Sayın Başbakan'a şunu sormamız lazım veya hükümete şunu sormamız lazım. Başkan Obama'ya ne önerdik, ne talep ettik? Yani bizim bu model ortaklıktan beklentimiz ne, talebimiz ne? Tabii bunun esasında Türk kamuoyunun da buna hazırlanması gerekiyordu. Yani Başkan Obama Türkiye'ye gelmeden önce sivil toplum örgütleri, bölge temsilcileri, mesela Kuaisi eğer Güneydoğu'da olacaksa ve hükümet Sayın Başbakan Kuaisi'yi gündemine aldı mı acaba? Yani ben merak ediyorum, acaba aldı mı? Almadıysa neden almadı? Onu da sormamız lazım. Yani Güneydoğu sorunu, orada aşağı yukarı 12 milyon insan yaşıyor. Orada aşağı yukarı 7 milyon gencimiz yaşıyor. Yani onların sorununu o zaman Sayın Başbakan dikkatte almıyor mu? Öncelikli bir konu olarak almıyor mu? Çünkü bu dediğiniz gibi siz de ifade ettiniz, 99'dan beri yürütülen bir süreçti. 2002-2003'te 58 ve 59. hükümette de, yani Sayın Erdoğan'la da Sayın Başbakan'la da bu konu defalarca kendisiyle gündeme geldi. Fakat bir sonuç alınamadı ama yeni bir sayfa açıldı. Ama biz bunlarla ilgili hükümetten, Sayın Başbakan'dan vermiş olduğu mesajlardan bu algıları, bu talepleri çok net olarak görmüyoruz.
Evet, tam zamanıydı aslında diyorsunuz. Buraya geldiğinde bunun kopartılması adına, bu konunun hayata geçirilmesi adına.
Zamanında, evet. Evet, bir de bu olay tekstil hazır giyim meselesi değil. Bu Güneydoğu meselesi. Yani burada bizim Güneydoğu'daki gençlerimizin, oradaki Kürt yaşayan vatandaşlarımızın, bölgenin kalkınmasının, göçün engellenmesinin, güvenlik sorununun çözülmesinin, yani Güneydoğu ve Irak'la beraber yapılacak olan bu anlaşma esasında o model ortaklıkta birçok formülü olan, yani birçok çözümü içeren bir anahtar oluşturuyor baktığınız zaman.
Sosyal boyutu.
Dolayısıyla hani bu sadece işte tekstilciler, hazır giyimciler, ihracatlar artsın değil. Yani ben de hiçbir zaman sadece bu gözlükle bakmıyorum.
Hı hı.
Güvenlik gözlüğüyle de bakıyorum, kalkınma olarak da bakıyorum, o coğrafi bölgede istikrar olarak da bakıyorum ve sonuç itibariyle de orada tabii bir ekonomik bir getiri, GAP bölgesi, GAP projesinin de hayata geçmesi için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, tekstil hazır giyim dediğimizde Türk ürünlerinin mesela Amerika'ya girişi %20 ucuzlayacak deniyor. İhracat 2 katına çıkacak deniyor. Pek çok varsayımlar var aslında bu noktada. Peki ne olabilir? Nasıl iyileştirmeler çıkabilir karşımıza? Bugüne kadar neden olmadı? Özellikle lobiler diyoruz. Burada pamukla ilgili özellikle ithalattaki lobiler çok ciddi vaziyette güçlü çıkıyorlar karşı tarafta Amerika'da.
Evet. Evet.
Niye kırılamıyor bu? Siz pek çok soruyu arka arkaya sıralandırıyorum. Merak ettiğim için Büyükelçi ile konuşmuştunuz. Umut da vaat etmişti size bu görüşme.
Evet.
Buradan bir şey çıkar mı? Bunu ne kadar gün sonra sorgulayabiliriz?
Valla ben tabii bu bir başlangıçtı. Yani Sayın Başkan Obama'nın Türkiye'ye gelişi ve buradaki yapılan temaslar ve geride bırakmış olduğu izlenimler bir başlangıçtı.
Önemli bir başlangıç.
Önemli bir başlangıçtı. Bundan sonra tabii biz özel sektör olarak, ne bileyim iş dünyası olarak, siyasetçiler olarak bu işi takip etmemiz gerekiyor.
Eğer yine söylüyorum, yani o bölgede biz ekonomik kalkınma, insani refah, bunları göç ve güvenlik sorunlarını tesis etmek için nitelikli sanayi bölgesi çok önemli bir araç. Çok önemli bir araç. Tabii burada ben olsaydım Sayın Başkan Obama'nın yerinde de şunu sorardım. Hükümet olarak 7 yıldır siz bölgeyle ilgili ne yaptınız? Yani teşvikler bu bölgeyle ilgili siz çıkarttınız mı? Yani oraya bir yatırımların gelmesi için hükümet olarak ne gibi net, somut çabalarınız oldu? Yani bu soruyu da kendisini hazırlaması lazımdı Sayın Başbakan'ın. Belki Sayın Obama gelmeden önce böyle bir yeni bir teşvik politikası oraya götürebilirdi. Oradaki bölgenin sorunlarını çözmek adına. Çünkü biliyorsunuz bugüne kadarki uygulanan teşvikler şu anda işte Düzce ile Şırnak'a hep aynı şeyleri söylüyoruz. Hakkari ile Uşak'a aynı teşvikleri veriyor. Dolayısıyla da o bölgelere kimse gitmiyor.
Belli noktalarda yığılmalar yaşanıyordu.
Şimdi eğer hani yine konuda biz bu işi 99-2003 arası yürüten tekstil hazır giyim sektörü temsilcileri, ama bunu tabii TOBB adına, Türkiye Odalar ve Borsalar, Türkiye İhracatçılar Meclisi ve TÜSİAD adına yürüttük o zaman da. Şöyle bir gelişme oldu. O tarihlerde 2002 tarihlerine kadar 99-2002'de bu yasa tasarısı Temsilciler Meclisi'nden geçti. Son dakikada geçerken hassas sektörleri, bizim güçlü olduğumuz tekstil, hazır giyim, emek yoğun sektörler, deri, el sanatları, halı gibi sektörleri bunun dışında bıraktı. O zamanki ihracatımızda, o zamanki üretimimizde ki bugün içinde geçerli, o olmadan hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü zaten diğer ürünlerde, sanayi ürünlerinde, otomobilde mesela işte elektrik, elektronik ürünlerinde o zaman kota vardı. Kota da yoktu o ürünlere ve gümrük vergileri de %1'lerdeydi. Yani bizim zaten o ürünlerde çok rekabetçi bir ülke konumunda değildik. Fakat 2005 tarihinde Dünya Ticaret Örgütü'nün almış olduğu kararlar, kotalar kalktı ve biz Amerikalı meslektaşlarımızla, bunun pamuk kanadı, tekstil kanadı, hazır giyim kanadı, onlarla ortak bir çalışma yürüttük. Dünya Ticaret Örgütü nezdinde, Avrupa Komisyonu nezdinde ve özellikle Çin'e karşı Çin'den yapılan Amerika'ya, Türkiye'ye veya bütün Avrupa'ya, bütün dünyaya haksız rekabet içeren, adil olmayan, etik şartlarda olmayan üretimlere karşı bir mücadele yaptık. Ve o mücadelenin adına da hatta İstanbul Deklarasyonu adı verildi. Biz onun çok ciddi bir şekilde kaynak da verdik. Yani onun o propagandayı yapmak adına sektör olarak biz ciddi bir yardımda bulunduk. Maddi yardım ve bu konuda fiziki yardımda da bulunduk. Dolayısıyla bunları yaparken de o zaman bu nitelikli sanayi bölgelerindeki onların endişelerini gidermiş olduk. Yani bunu anlatarak, izah ederek, bölgedeki sorunları söyleyerek, Amerikan pamuğu ithal ediyoruz zaten ciddi oranda. Yine pamuk, kendi pamuk ürünümüzün, hassas ürünümüze yönelik politikalarımızın olmaması nedeniyle ciddi bir de pamuk ithalatımız var. Ve bunun da büyük bir kısmını Amerika'dan ithal ediyoruz. Dolayısıyla bu Oluşabilecek nitelikli sanayi bölgelerinde işte İsrail'in de bir parça katkısı olacak. İran'da katkısı olacak. Muhtemelen Amerika'dan da bir katkı alınabilecek. Yani böyle bir çok formülü içeriyor dediğim şey oydu. Dolayısıyla bugün bizim karşımızda Amerikan tekstil lobisi yok. Ve dediğim gibi yani ben Sayın Obama'nın da özellikle Irak konusundaki yaklaşımlarını değerlendirdiğim zaman Orta Doğu konusunda demokratikleşme, istikrar ve özellikle bölgedeki askerleri geri çekmek, Amerikan askerlerini. Dün nitekim onlara yine giderek bu sözü tekrar etti. Türkiye'den ayrılışı sırasında Irak'a gitti biliyorsunuz. Bu çerçevede bence burada yani şu anda top diyelim hükümette. Yani hükümet bu konuyu hakikaten dikkate ve ciddiye alması lazım. Bu ne bir sektör sorunudur, ne bir işte dar bir bölge sorunudur, bu bir ülke sorunudur. Yani Türkiye'deki dengelerin oturması için, o bölgeler arasındaki ekonomik, sosyal, kültürel dengelerin oturabilmesi için, daha eşit, adil, daha sosyal devlet olunabilmesi için bu çok önemli bir fırsattır ve burada da bana göre Başkan Obama Türkiye'ye karşı böyle bir fırsata olumlu bakabilecek pozisyondadır. Irak çerçevesinden baktığınız zaman örtüşüyor. Dolayısıyla bu model ortaklığın altının çok çok iyi doldurulması gerekiyor şu anda.
Büyükelçi ile konuştunuz daha öncesinde, hatta Obama ziyareti öncesinde de sizin verdiğiniz verilerin tekrar güncellendiğini biliyorum. Sizden aldığım bilgiler nezdinde. Burada son durum nedir? Hani oradan nasıl bir şey bekliyorsunuz? Nasıl bir umut var? Tekrar bu soruyu sormak istiyorum. Bir de diğer taraftan tabii ki siz diyorsunuz işte AK Parti hükümeti bunları bunları yapmalıydı. Siz onlara da ilettiniz mi? Nasıl tepkiler aldınız?
Tabii yani biz göreve geldikleri günden itibaren Sayın Başbakan'a ve ilgili bu konudaki ilgili bakanlarımıza bu konuyla ilgili detaylı bilgiler verdik. Bu konuyla ilgili yapılması gerekenleri ve bizim de bu konudaki taahhütlerimizi ortaya koyduk. Yani bugün bile ben çok basit bir rakam söyleyeyim size. 5 yıl içerisinde mesela böyle bir Güneydoğu'da böyle bir şey olabilirse 5 yıl içerisinde aşağı yukarı 1,5 milyar dolarlık bir yatırım bölgeye akar. 1,5-2 milyar dolarlık. 10 yıl içerisinde bölgede aşağı yukarı 1 milyon ilave istihdam yaratılabilir. Yani işte Mısır'a biz şu anda Mısır'da böyle bir imkan var.
Çok ciddi bir kayış var aslında.
Çok ciddi bir kayış var. Yani dolayısıyla burada çok somut Türkiye adına, Türkiye'nin geleceği adına, o bölgedeki güvenlik adına, bölgenin kalkınması adına çok çok önemli. Yani bunu defalarca Sayın Başbakan'a ve hükümetin 58, 59 ve 60 bugünkü hükümete de zaten birbirinin devamı Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetine bunu aktardık.
Bu konuda muhalefete de gerekli bilgileri verdik. Yani bu konuda ben siyasi iradede bunun karşısında bir gerekçe ortaya çıkabileceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi yani Amerikan Büyükelçiliği de, Amerikan Büyükelçisi de sonuç itibariyle Amerikan Başkanı da bugünkü, onların da öncelikleri özellikle işte Afganistan ve Irak ve burada da ve İran, yani bu bölgenin demokratikleşmesi, özellikle Irak'la ilgili askerlerin bir an evvel geri çekilmesi taahhüdü var. Bunu bütün seçim kampanyası boyunca da Sayın Obama ifade etti. Dolayısıyla yani Amerika'nın öncelikleriyle Türkiye'nin öncelikleri örtüşüyor. Önemli olan Türkiye olarak bu önceliklere sahip miyiz? Yani ben bunu Umut Oran olarak diyorum ki Türkiye'nin en öncelikli konuları bu olmalı. Yani hem bunun, çünkü bunun sadece tek boyutu yok. Ne sektör boyutu var, ne bölge boyutu var. Yani bunun güvenlik boyutu var, ekonomik boyutu var, bölgesel kalkınma boyutu var. Yani birçok boyutu var bunun. Bunun öyle bakmamız gerekiyor. Toprak bütünlüğü boyutu var. Yani öyle gidersek. Dolayısıyla bugün ben Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir Türkiye'den talep gelmesi halinde benim Kasım ayında da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resmi makamlarla yapmış olduğum temaslar, oradaki düşünce kuruluşlarıyla yapmış olduğum temaslar ve Sayın Büyükelçi ile orada ve burada yaptığım temaslarda oradan bu ışığı görüyorum. Onun için de bu konuyu ısrarla gündeme getiriyorum. Işığı görmediğim yer şu andaki Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti. Yani onlardan bu ışığı o netlikle görmüyorum. Nitekim beni yanıltmadılar. Bunu net bir şekilde talebimizin, en azından taleplerimizin ne olduğu ve taleplerimizden birinin de bu olduğunu ifade etmediler. Yani model ortaklık onun için önemli bir kavram ama içinin doldurulması lazım.
Hı hı.
İçinin doldurulurken de mutlaka toplumsal mutabakatla bunun sağlanması lazım. Yani yukarıdan işte şu, yani bizlerin bilmediği bir şekilde sivil toplum örgütlerinin, bölge temsilcilerinin, sektör temsilcilerinin görüşleri alınmadan bu şeye çalışmaya girilmemesi gerekiyordu. Ama geç değil. Yani bundan sonra da bence bu gündeme gelecektir. Biz ülke için, yani bunu sektör adına değil, ülkenin geleceği için, bölgenin kalkınması için 12 milyon insan yaşıyor Doğu ve Güneydoğu'da. O bölgedeki insanların, onun 7-8 milyonu genç insanlar, onların geleceği için biz bunun sosyal barış için, esasında nitelikli sanayi bölgesi bir barış projesidir.
Sosyal barış için önemli.
Yani bunu İsrail'de
Ne olacak peki? Hep böyle söylüyoruz da son 2 dakikamız. Yani nasıl bir oluşum olacak orada? Onu da netleştirelim. Hep konuşuyoruz ama ne olacak? Yani herkesin kafasında ne şekillensin bu konuya çok yabancı olanları da.
şöyle bir şey, yani bir gözümüzü kapatalım. O bölgeyi şey gibi düşünelim. Yani o Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiiri gibi, yani Diyarbakırlı bir önemli şairimiz. Hani diyor ya, bir memleket isterim diyor. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun diyor. Kardeş kardeşe, dost beraber yaşasın. Zengin fakir farkı olmasın, bir şekilde yaşasın diyor. Şimdi gözünüzü kapattığınız zaman, böyle bir imkan tanıdığınız zaman orada üretilen, yapılan üretim Amerika'ya gümrük vergisiz gidecek. Gümrük vergileri %16 ile %33 arasında değişiyor. Çeşitli sanayi ürünleri arasında. Düşünebiliyor musunuz? Yani orada bir enerji kaynağı var. Su enerjisi var, rüzgar enerjisi var, güneş enerjisi var. Korkunç bir turizm potansiyeli var. Korkunç bir tarım potansiyeli var. Organik pamuk var, organik tarım var. Ve korkunç büyük bir iş gücüyle bir tekstil potansiyeli var. Dolayısıyla yani şöyle gözünüzü kapattığınız zaman 5 sene sonra oraları tanıyamazsınız. Yani oralarda hakikaten barış gelir, ekonomi gelir. Ekonomi olduktan sonra sosyal kalkınma da gelecektir. Tabii devlet bir takım sadece Amerika'dan bunu beklemekle beraber kendisinin de üstüne düşen görevleri sosyal devlet adına, oradaki vatandaşlar adına yapmak gerekiyor.
Evet.
Yani ben bu tabloyu şu anda baktığınız zaman bugünle 5 sene sonra arasında 180 derece farklı o Cahit Sıtkı Tarancı'nın memleket isterimdeki hakikaten yemyeşil, masmavi, sapsarı güzel bir memleket manzarası görebileceğimizi düşünüyorum.
Böyle projelere ihtiyaç var. Her açıdan ihtiyaç var. İşsizliğin olduğu yerde farklı şeyler çıkıyor karşımıza. Ne yazık ki bunların önüne geçmek adına sizin de söylediğiniz gibi sosyal barışın olması adına her iki taraftan da ışık görmek umudu da var.
Evet.
Sanırım hükümet de bu konuyu çok o bölgeyle ilgili çalışmaları olduğu için bu projeye sırtını dönmeyecektir diyorum. Bu projeyle ilgili heyecanları onların da duyacaklarını düşünüyorum.
Biz de takipçisi olacağız.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Geldiniz ve Obama'nın ardından pek çok şey konuşuldu. Bu boyutu da bir kez daha konuşulsun, ayrıntılı olarak bakılsın istedim. Siz de geldiniz. Top Tekstil ve Hazır Giyim Sektör Meclis Başkanı Umut Oran. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Saatler 12.55'i gösteriyor. Ulusal Yüz Endeksi ilk seansı 26.531 puandan uğurlamıştı. Bugün sanayi üretimindeki gerilemede dikkat çekmişti. %23'lerde çıktı yine karşımıza. Önemli rakamlar bunlar dedik. 23.7'lerde çıktı karşımıza. Ve bundan sonrası içinde süreçte Amerikan dolarına bakıyorum. 1.6085'ten alıcı buluyor. Hafif bir yükselişte. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Sektör dosyasına burada noktaya koyuyorum ve sözü yeniden yayın akışında önce reklamlara, sonrasında da oyuncu şansına bırakıyorum.